başlamış. Yeşil ile mavi kanatlı kuşlar şakımız kırmızı, sarı, mor kuşlar susmuş. Neşe kuşlara bakmaktan çok mutlu olmuş. Neşe kuşlara şarkı söylemiş. Kuşlar da zamanla Neşe'nin şarkılarına şakıyarak eşlik etmiş. Ama Neşe bir süre sonra beş kuşu ormana bırakmış. Kuşlar daldan dala şakıyarak uçmuşlar. Beş kuşu şakırken gören Neşe çok mutlu olmuş.